Başla şöyle bir otuz bin çekirdek yapıştıralım arkadaşlar önden. Hatta şöyle yapmadık mı? Oğlum kaç para bayağı verdik. Kaç çekirdek? otuz bir bin çekirdeğimiz oldu. otuz bir bin üç yüz seksen sekiz çekirdek. Çok iyi. Oğlum Yasuo'nun sponsorluğunda turnuva yaptırmamız yok mu? Ödüllü, kostüm ödüllü falan. Ne diyorsunuz chat? otuz bir K vahşi çekirdek harcıyoruz. Direkt, direkt ganimete abanıyorum. Buradan şöyle sekiz, sekiz bin iki yüz elli çekirdeği direkt harcadım. beş yüz elli tane anahtar aldım. Beşli açalım. elli altı verdi. Güzel. Beşli beşli devam abi. kırk dört verdi. En düşüğü kırktı zaten. Kötü yani. Devam edelim. kırk verdi. Devam edelim. kırk dört düşük veriyor. Bugün şansımız çalışmıyor gibi sanki. Neden? kırk sekiz. Kostüm
Ben hep önce ateş ederim.
var bu bende. Miss Fortune bende full ya. Kamerayı sağ üstte atar mısın? Kamerayı şöyle koyalım ya şimdilik. Buraya mı? Mustafa Güney beş elli beş lira göndermiş. Eyvallah kral. Bu bende vardı zaten. Kahrolmuş Miss Fortune. Devam edelim. Kamerayı şuraya koyalım. Ama adamın böyle iyi değil mi ya kamera? Böyle kalsın kamera. Şöyle. Tamam. beş yüz aç bin veriyor. Yok oğlum beş yüzlük açıp ne yapacağız tek seferde? Devam edelim. kırk. Abi iyi vermen lazım. Hani bin veriyordu oğlum. kırk sekiz. Bir binlik at ya.
Ah, karanlığın modası geçeli çok oldu.
Bu da bende var. Ne olduğunu bilmiyorum ama vardır bende kesin. Arınmış yıldız muhafızı Xayah çıktı. Abi bunu geçende de çıkarttık. Bunu geçende de çıkarttık kanka. Bu çok pahalı bir kostüm de. Biz bunu geçen gün de çıkarttık ya. Kapalı kostüm bu. Kötü oldu. Neyse. elli altı verdi. Devam edelim abi. kırk sekiz. Para bitti. Kaç yaptık? beş yüz yirmi üç yaptık. Tamam. Abi hiç kostüm alamadık değil mi buradan? Tabii. Şöyle.
Ver abi bir sekiz K'lık. Ver bakayım. beş yüz kırk anahtar daha aldık. Etti mi bin küsür anahtar? Araya tekli de sıkıştırdı. Bir tane tekli deneyelim. Belki bin verir. on iki. Beşli açalım bir tane. kırk dört. Beşli devam. bin bin vermiyor ya. yetmiş iki verdi. yetmiş iki bayağı güzel. Gusto aleykümselam. yetmiş iki çok güzel. Devam. kırk sekiz. Tekliden devam. sekiz. Bir bin atsana reis ya. Bir şey deneyeceğim. beş yüz, beş yüz açıp direkt heyecanı bitirmeye gerek yok ya. <clears throat> kırk dört. Abi niye yüksek atmıyor bize ya? elli iki. Hiç yüksek atmıyor hiç. elli iki. elli altı. Abi bir yüksek at ya. kırk sekiz. Aha yirmi aldık lan. Güzel ha, tekte yirmi almak okey. Bir tekte daha bakalım. sekiz diyor. sekiz. bin üç oldu. Evet kankalar, on beş bin çekirdek kaldı fazladan. Riven alalım abi. Oynadığımız karakter alalım. Oynadığımız karakterden şaşmayalım. Riven'ı sürekli kullanıyoruz. Bayağı bir oynuyoruz abi Riven'ı. Her sezon oynuyoruz Riven'ı. O yüzden biz oynadığımız karakterden şaşmayalım ve e, Riven'ı alalım. Kankalar, Riven hepimize hayırlı uğurlu olsun. Nerede Riven? Oğlum Twisted'in kostümü ne kadar ucuzmuş lan. beş yüz. Bedava. Evet kankalar, Riven'ımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kaligraf serisi gelecek. Orada olur. Bence öldürme efekti. Evet, bence de olur. O yüzden Riven'ımız kankalar hanemize hayırlı uğurlu olsun. Yıllardır tek eksik Riven kostümümdü. Yıllardır. Bunu da almış olduk. Yasuo hocam altı bin altı yüz altmış altı T L donate attı. Geçen yayında da on bir bin T L atmıştı. Bu hafta bize nereden baksanız yirmi bin T L'ye yakın donate attı kendisi. Buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Prestij Cesur Kılıç Riven'da Hesabımızın hanesine hayırlı uğurlu olsun. Çok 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 teşekkür ediyoruz. Riven on bir tane kostümle full kostüm olmuş oldu. Böylelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim kankalar.
Take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go. Oh, she looking straight.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Prestij Cesur Kılıç Riven'ımızı aldık. Challenger altmış dokuz damgadayız, yetmiş damga olacağız. Eğer kazanırsak bu oyunu. Takımımız çok iyi. Takımda Yuumi var. Scely Play Your Best yazmış zaten chatte, Yuumi gözüküyor. Güzel bir oyun olacak. Yuumi benimle oynarsa öyle bir şey yazdığına göre beni tanıyordur diye tahmin ediyorum. Yabancı olabilir. Yabancılarda da bizi tanıyanlar var. Yuumi benimle oynarsa on numara bir Riven maçı çıkartabiliriz. Last Pick'ten adamlar Lee Sin çektiler. Yasuo'ya destekleri ve katkılarından dolayı öncelikle çok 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 teşekkür ediyorum. Riven'ımızı full kostüm yaptı. Yıllardır bende Riven'ın tek eksik kostümü Prestige'di. Riot bana bir buçuk sene önce falan hatırlıyorsunuz bu Riven Prestige'ini vermişti. Lee Sin'in kapalı kostümüyle beraber. Sonra geri almışlardı ben partnerlikten çıktığım için. Ama artık Lee Sin kapalı kostümümüz de var. Riven Prestige'imiz de var. Üstüne Kristal Gül'ün neredeyse hepsini satın aldık. Üstüne çok pahalı olan bayrağı falan satın aldık. Neredeyse oyunu sömürdük. Oyunu her şeyle satın aldık abi. Yasuo'ya desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Geçen gün yayında on bin lira mı sekiz bin lira mı ne donate koydu ve dedi ki reis Prestige Riven al. otuz bir bin otuz iki bin çekirdek çektik ve Prestige Riven'ı aldık. Buradan da saygılar selamlarımızı iletelim. Takımımızda üç Grandmaster, bir tane Challenger var. Yuumi kırk birinciymiş dereceli sıralamasında. Ben de yüz yetmişteymişim. Oyuncu sıralaması ilk iki yüze girmişim abi. Gayet güzel. Top elli bir Kayle'ımız var midde. A D C Corki, top lane'de de Yone'miz var. Adamların top lane'inde Tryndamere var abi. Çok fazla Tryndamere'e görmeye başladım bu erolarda. Niye böyle bilmiyorum ama şampiyon güçlü gerçekten de. Yine oynanması tavsiye edilmiyor bence. Çünkü çok kolay dodge'lanabilen bir karakter ama güzel Tryndamere oynayanlar fenasal split push atabiliyorlar. Sion'un Tryndamere versiyonu gibi inanılmaz hızlı kule ve minyon pushluyor çünkü şampiyon. Şimdi şöyle Blue'umuza doğru ilerlerken arkadaşlar videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Kanala hala abone değilseniz bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da abi videoların önüme düşmüyor, keşfetime düşmüyor, videolarımı bulamıyorum, profiline girmek zorunda kalıyorum vesaire diyorsanız abone olun da butonun yanındaki zil butonuna basarak zil butonunuzun tümü şeklinde ayarlandığına dikkat etmeniz gerekiyor kankalarım. Eğer zil butonunuz tümü şeklinde açık değilse çok çok büyük ihtimalle bildirim almazsınız videolardan ve keşfetinize de düşmeyebilir. Zil butonunuzu tümü olarak ayarlamanız çok önemli. Ona dikkat ederseniz videolarımdan ve canlı yayınlarımdan bildirim alırsınız arkadaşlar. Önemli. Şöyle köpeklerimizi keselim. Kostümü övmeyeceğim. Kostüm mükemmel ötesi bir kostüm. Riven'ın prestij kostümü gerçekten Riven'ın en güzel kostümü.
Yani prestijler arasında en değerlisi diyebilirim benim için. Yani çünkü ben sadece jungle'la jungle oynuyorum.
Uzun zamandır
Ve Riven'ın bu kostümü gerçekten çok güzel. Benim alamadığım için yıllardır da içinde bir ukde vardı, çok pahalı. üç dört bin lira falan fazla tutuyor bu tür kostümler. Çok pahalı ya. Hani çok pahalı. Riot desteği de olmadan kazandığımızın bir kısmını buraya vermek de çok mantıklı gelmiyor. Adamın blue'su duruyor. Bunun blue'suna gitsem gondikleyebilir miyim acaba?
Nereye ilerleyeyim?
Gondikleyip kaçabilir miyim? Totem varmış. Gitti totemi, güzel. Burada olduğumu şu an için bilmiyorlar. Lee Sin gel.
Kraliçe olduğunu fazla bilir.
Attı direkt smite. Hadi. Aldım bunu. Baba topuklar. Ahri geliyor. Lee Sin flash. Çok güzel. Çok güzel. En beğendiğim Wild Rift benim oyun. Ben bu oyuna hayranım, aşığım. En güzel, en çok sevdiğim oyun Wild Rift. Teşekkür ediyorum takımım. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Wild Rift. Teşekkürler Riot. Yone de öldü. Çok güzel abi. Çok kötü başladık ya. Red'i alalım. Üstteki yengeci almaz inşallah Lee Sin ya. Aa bu ne?
Kendi yönünü belirle.
Alamadı. Bende kalsın, çok iyi. Oğlum adamsın lan Lee Sin. Geri düştüğüm oyunda bana geri dönme fırsatı verdin.
Çizmeyi açtım.
Tekrardan teşekkürler Lee Sin. Teşekkürler Riot. Teşekkürler Türkiye. Adamsınız lan.
Nereye ilerleyeyim?
Çok iyi. beş level olduk direkt. Buradaki yengeci çok büyük ihtimalle almıştır mı? Almış evet. Güzel. Çok güzel oldu ya. Hem bana bir kill verdi. Hem orman bende kaldı. Bunu oynarız ultisi yoksa.
Artık gözüm
Varmış. Tamam, ultisini aldık en azından. Göz korkuttuk.
uzun zamandır yollar.
Word abi. Adamın gözünü korkutmuş olduk. Lee Sin aşağıda. Lee Sin oraya dive'ladı abi. Ben Lee Sin ormanını gömeyim. Red'e de çıkacak bunun.
Ellerim kan.
Tamam. Lee Sin hala aşağıda. Yuumi'ye şansını zorluyor. Yuumi'yi de kesti. Bir yandan gözüm küçük map'te. Wild Rift oynarken küçük haritaya bakmanız çok önemli arkadaşlar. Gözünüzü oradan ayırmayın. Şimdi Lee Sin base atıyor. O buraya bir gelecek. Red yok. Kuşlar yok.
Gerekli bir
Golemlere devam etmeyeceğim. Yakalamasın beni golemlerinde, yakalayabilir. O kadar dibe girmeye gerek yok. Buradaki yengeci kim almış lan? Yone mi almış? Yone almış galiba buradaki yengeci. Kendi ormanıma döneyim. Çünkü Lee Sin bakacak kendi ormanı yok. Gelip benim ormanıma salça olmaya çalışacak. O fırsatı vermeyelim adama da. Bir reset de almamız lazım. Yani damage atamıyoruz abi neredeyse. Ama buraya full dönmemiz lazım tabii ki. Ahri geliyor. Ölme. Ölme. Ah. Ahri'de ulti yok da flash vardır.
Kalbimizin sınır.
Oğlum Yone çok... Ah adamın üstüne Yuumi yürüdün. Ne yaptın kanka sen?
Kendi yönünü belirle.
Tamam, Ahriye'nin ultisi dönmüştür bu arada ya büyük ihtimal. Koridorunu tutalım çocuğun da daha fazla plate almasın Ahri buradan.
Nereye?
Bana da güzel vuruyor. Karşıdaki Ahri top on Ahri galiba. Ara sıra denk geliyordu, profilinden görüyorum. Top on Ahri o galiba ya. Her maç Ahri oynuyor yanlışım yoksa. Birkaç kere daha denk gelmişti. Eğer nickini yanlış hatırlamıyorsam. Gold Lee Sin üç kilo olmuş ya. Böyle üçlü kuvveti bitirdik.
Kılıç sahibiyle aynı.
Güzel. Abi ormancı oynarken size bir taktik vereyim. Ormanınızı çok bekletmeyin arkadaşlar. Yani abi gank mi atayım, orman mı alayım? E, gank atmıyorum, takım sövüyor. Orman kesersem yine takım sövüyor. Gank atıyorum, kill alamıyorum. Ne yapmam lazım diyorsanız onu ultisi varmış.
Ellerim kan.
Flash'ı da attı. Gel buraya. Sen şöyle bir at aşağı reisim. Flash yok, Ahri'nin ultisi de yok. Orman dönün arkadaşlar. Orman dönmekten zarar gelmez. Takımınıza gank atmak yerine eğer pire girmediyseniz, takımınızda pire girdiğiniz oyuncu varsa tabii ki ona gank atıp beraber makro oyun yapabilirsiniz ama benim gibi solo queue oynuyorsanız kendi oyununuza önem gösterin. Lee Sin burada. O yüzden çok gank atmak yerine çok orman dönmek daha worth. En azından gold'da düşmezsiniz.
Gerekli bir sağlık.
Çünkü gank attığınız zaman kill alacağınızın garantisi yok. Garanti ise gank atın ama garanti olmayan yere çok dive'a mayva gerek yok bence. Full orman clear atın. Daha kafi, en azından oyundan düşmezsiniz. Gold'unuz yüksek olur ve oyun taşıma yükü sizin üstünüzde olur. İyi bir oyuncuysanız da oyunu taşırsınız. Totemlidir mi burası? Totem koydu.
Kendi yönünü belirle.
Burayı direkt salabiliriz ya. Ejder çıkacak.
Okyanus ejderi ortaya çıktı.
Lee Sin yukarıda.
Ruhumu
Resetlenin. Yukarıda ormanımız çıkıyor.
Torbaya
Yone'ye dive atıyorlar. Yone'nin oyun bitti ya. sıfır üçmüş oğlum. Yone zaten bitirmiş kendi oyununu. sıfır dört oldu. Geldim ona. Güzel. Tamam, try'de ulti vardır. Şansımızı zorlamayalım. yedi üç kaybediyoruz oyunu bu arada da takımın hali ne böyle?
Geçmişin yükü.
Is this real bro?
Bunca ölüm.
Valorant Mobile ile alakalı arkadaşlar, Valorant Mobile içerikleri, Valorant Mobile videoları istiyor musunuz? Yazın yorumlarda. Kesinlikle yazın, ona göre Valorant Mobile videoları da çekeyim. Tryhard sesli Valorant Mobile, her türlü Valorant Mobile videosunu çekebilirim.
Nereye?
Yorumlarda yazın abi, Valorant Mobile istiyorsanız, Valorant Mobile ile ilgili içerikler istiyorsanız sizin içeriği falan yazın.
Ee, ona göre Valorant Mobile videoları da çekmeye başlayayım bir yandan. Wild Rift'in yanında Wild Rift'i bırakmamız söz konusu değil. Ana oyunumuz Wild Rift ama farklı oyunlarda neden eklemeyelim Valorant Mobile gibi.
Ellerim kanlı.
Buraya oynayamayız galiba. Takımda üç kill var. üçü de bende. Adamlarda yedi kill var. Yani yedi sıfır kaybediyoruz mantıken.
Bunca
Yuumi benimle oynuyor. Oraya yok, Soraka da orada. Oradan bir şey çıkmaz. Yone sıfır beş oldu galiba. Yone batırdı bizi ya.
bu yanlarına kalmamalı.
Buraya oynarız. Oha. Çok iyi. Ahri flash, Soraka flash da.
Böyle böyle.
Ah lan.
Nereye ilerliyor?
Yok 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 yok. Oynan, oynanmayacak gibi duruyor burası. Ultim de bitti. Yuumi benimle oynuyor. Yuumi biraz benimle takılsın güzel de ben orman ha dönerken benimle takılmana gerek yok. Zaman kaybetme. Korikimiz ölmesin. sıfır beş yönemiz var. Onun dışında çok ölmemişler de.
Ruhumu kaybettim.
sıfır beş yönenin oyunu toplaması lazım artık. Yani sıfır beş yöneyle olacak iş değil bu.
Kaybettiklerimizin anısına.
Ama biz ormandan devam edelim yine. sekiz dört kaybediyoruz.
Uzun zamandır yollardayım.
Hiçbir kule açamamışız. Tam tersine üç tane de kule vermişiz. Keser misin lan onu? Helalsin, helalsin. Helalsin kanka.
Eğer
Geri dönüş skorları bunlar. Hepsi işimize yarar. Hepsi işimize yarar. Blue çıkacak benim.
kendi elimle
Mid'i tutayım bir tur. Blue çıkana kadar. Lee Sin burada. Lee Sin size gelecek. Size gelecek. Lee Sin aşağıda öldünüz galiba ya. Şu minyonları da tutalım burada. Lee Sin yetişti mi size? Tamam, gelmeme gerek kalmadı. Güzel.
ellerim kanlı,
Bloom çıkacak. Ne kadar makro games çıkıyor oraya. Makro oyun. dört iki Lee Sin yılan dişi almış abi Lee Sin. Yoğumu yılan dişi yapmış. Mantıklı.
geçmişin yükü.
Güzel. Bunu oynadık mı? Bu ne? Oğlum çok vuruyor. Çok iyi. Çok iyi.
Kanlı,
Çok iyi. dokuz sekiz kule açmamız lazım abi. Open kule yapabilirseniz biraz.
sözümü tuttuğu yerdeyiz.
Çok tatlı olur. Ezreal iki tam kanoslamış almış lan Ezreal.
Kılıç sahibinin aynası.
Üçlü kuvvet nerede kanka? Mana veren alabilirsin. Üçlü kuvvet ilk tam kanoslamış Ezreal ne lan? Iy.
Nereye ilerliyor?
Ne yapacaksın oğlum ilk tam kanoslamış Ezreal'ı? Güzel işimize gelir karşı takımda bu hareketi yapıyor olması.
Ruhumu kaybetmedim. Kaybettiklerimizin anısına. Hayat bu.
Oraya oynar mıyız ya Yuumi? Ben oraya ben oraya denerim kanka. Soraka falan fokus alabilirsek gel.
Uzun zamandır yollardayım.
Aha. Çaldım. Aha.
Diğerleri gibi değil.
Çok iyi. Oo, çok kalabalık. Çok kalabalık. Ne yapıyorsun oğlum? Güzel ultisin.
Hayat.
Birileri bir şey yapabilir mi? Flash.
Ellerim kanlı.
Onu yakalayamayacağım. Çok iyi lan. Aa, adam sapık gibi yapıştı kanka, bırakmıyor peşimi. Supportif geldi Yuumi'den. X D de geldi Yuumi'den. Siz oradan izliyorsunuz. Yuumi oyundan izliyor. Olsun. Bu arada kankalar size hiç kimsenin bilmediği bir bilgi vereyim. Bu itemde Serilda'nın garezinde anti-heal var. Bakın. Serilda'nın garezinde anti-heal var. Tekrar söylüyorum. Serilda'nın garezinde anti-heal var. Şunu bir anlayın. Bazı maçlarda Serilda'nın garezi alıyorum. Anti-heal al diyorlar. Oğlum Yordle haritasında olduğumuz için Baron'u çaldırmayalım da.
Uzun zamandır yollardayım.
Çok iyi. Yordle haritasında olduğumuz için, Yordle güncellemesinde olduğumuz için bakın yüzde elli ağır yara etkisi uygular diyor. Serilda'nın garezinde diyor. Yordle yaması olduğumuz için Runaan güçlü, Ölümün dansı güçlü, Serilda'nın garezi güçlü. Bu itemler değişik bu yamada. yüzde elli ağır yara etkisi uygular diyor üç saniye boyunca. Yani siz adama hem slow atıyorsunuz hem ağır yara etkisi veriyor. Ama itemin alt iteminde anti-heal yok. İtemi bitirdiğiniz zaman itemin pasifinde anti-heal var. Yani Serilda'nın garezi bu yama içerisinde eşittir anti-heal. Kankalar, sesimi yükseltmiş ve gerilmiş olabilirim.
Geçmişim.
Ama çok soruluyor yani. Anti-heal alsana. Oğlum Serilda'nın garezini aldım ya. Güncellemeleri, yama notlarını takip edelim lütfen. Beni germeyin lan. Şaka yaptım. Maçı satmayalım şimdi.
Uzun zamandır yollardayım.
Lee Sin bir Q denedi.
Ahri aşağıda, buraya nasıl engage atacağız abi? Bizde bir tane tank olsaymış. Top lane'imizde var ya. Şuraya Ornn bir ulti atacak, bir fight başlatacak. Fena.
Nereye ilerliyor?
Ee, ne yapıyor bu?
Rüyalarına kalmalı.
Hoş geldin. Ulti basacak. Evet. Soraka da ulti attı. Güzel. Aha. Oğlum ben neler yapıyorum böyle? Eski top bir Riven'lardan... Oh, <laughs> F F verdi. Adamlar saygı duruşuna durup F F verdiler oğlum yaptığım harekete quadraya lan. Helal rakip. Helal takım. Sevdiğimiz hareketler, beğendiğimiz hareketler. Karşıma böyle Riven gelse ben de F F veririm diyenler bu videoya like attı bile. Teşekkür ediyoruz. yetmiş damga olduk galiba. altmış dokuzduk, evet altmış dokuzduk. yetmiş olduk. İmparator Hasan otuz kaldı. Çok da bir şey kalmadı baktığınız zaman.
Kılıç sahibinin koruyucusudur.
M V P'yi de aldık. Güzel. Bayağı güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oyundu. Çok keyifli oyundu. Yone free win almış oldu. Olsun. on dokuz K'da da match atmışız. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın kankalar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.